Evet arkadaşlar, bugün de Bodrum'dayız. elli altı metrekarelik bir binamızın verandasındayız. Hep birlikte binamızı bir gezelim. on metrekarelik bir verandamız. Giriş kapımız perforje kapı. Hüseyin Bey buyurun.
Ee, bunu çelik kapı yapsak ne olur acaba Seçim Bey?
Olurdu Hüseyin Bey ama e, perforje kapı, e, balkon perforjelerimiz ve pencere perforjelerimiz de takım olsun diye burada onu kullandık.
Bunu e, istediğimiz zaman gerekirse e, çelik kapıya çelik değiştirebilirsiniz değil mi?
Değiştirebiliriz. Değiştirebiliriz.
Garanti, garanti diyorsunuz.
Tabii ki.
Değiştiriyorsunuz ama söz mü?
Söz.
Tamam.
Hüseyin Bey ne demek?
Tamam.
Ne demek? Buyurun gezelim beraber.
Ee, eksik bir tarafımız var mı?
Eksik bir taraflarımız varsa sen göreceksin. Gördüğünüz gibi burada bir vestiyerimiz var. Sayaçımız orada.
Evet.
Buradan küçük bir antremiz var.
Güzel.
elli, elli altı metrekarelik bir binamızda. yirmi iki metrekare bir mutfakla salonumuz var görüldüğü gibi. Tezgahımız mermerit, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi hepsi girer.
Ee, Seçim Bey, e, buraya bunlar kapak yapamıyor muyuz? Şimdi çamaşır makinesi koyduğumda hiç düşünmedik onu baştan.
Abi kapak yapılabilirdi ama baştan söylemediniz.
Vallahi ben hani daha değil.
Ama genelde hep açık.
Açık ama yine bu böyle şey ne, ne yapacağız buraya? Kapak yapabiliyor muyuz bunu?
Yapabiliriz.
Ha? Bu kapak yapabiliriz.
Yapabiliriz.
Sığar mı hocam? Sığar diye altmış santim bir şey.
Sığar.
Ben şimdi ölçü geldim elli dokuz santim bir şey.
Sığar.
Vallahi ama bunu kapak yapabilir misiniz Seçim Bey?
Yaparız. Yaparız.
Yaparsınız değil mi?
Yaparız.
O zaman bunu iki tane kapak yapıyorsunuz.
Tamam.
Hem görüntü daha güzel. Her şey çok güzel olmuş. Bu şu kapakları yaptığınız zaman tamam on numara.
Tamam Hüseyin Bey, ne demek?
Tamam. O sözü aldık.
Derhal. Sen ne istedin de biz eksik söyledik.
Teşekkür ederim.
Gel abicim.
Ya çok iyisiniz. Çok iyisiniz.
Gel abicim, burayı da görelim. Gördüğünüz gibi. Burada da bir e, gardırobumuz var.
Nerede yaptınız bu kar buzdolabını?
Muğla Prefabrik ürünleri.
Nerede? Şu anda, şu anda neredesiniz şu anda? Nerede yaptınız? Ha, Bodrum, evet.
Bodrum'dayız. Bodrum'dayız.
Bodrum, evet. Bodrum'dasınız.
Ee, Pala Çiçekçiliğin oradayız.
Vallahi Hüseyin Çiçekçilik diyeceğiz, evet.
Evet, Pala Hüseyin Çiçekçiliğin oradayız. Kendisine güle güle kullansın diyeceğiz.
Teşekkür, teşekkür ederiz.
Öbür tarafta bir yatak odamız var.
Sağ olun.
Onu da gezelim.
Kaç günde teslim ettiniz Seçim Bey bunu?
Onu ben soracağım size Hüseyin Bey. Onu siz söyleyeceksiniz.
Yani verdiğiniz sözden daha önce bitirdiniz, ona eminim.
Sayacağız şimdi. Kaç günde teslim edeceğimizi söylemiştik biz burayı sizle anlaşıp.
Ay başında dediniz, ay başında teslim ettiniz. Yani bu kadar olur ya. Bu kadar.
Abi, abi sözümüzün eriyiz.
Çok teşekkür. Çok iyisiniz. Ee, yani Herkese tavsiye ediyorum size.
Allah razı olsun.
Şu anda bir tane daha yaptıracağım. Onda şimdiden müjdesini veriyorum ama aramızda kalacak.
Derhal.
Bu videoyu da kimseye izletmeyin. Onu iki kat yapacağız ama. Yapar mısınız iki kat?
Derhal, derhal.
Yapıyor musunuz?
Dubleks binalarımız var. Siz görmediniz ama.
Duble ama biz de daire yaptıracağız onu.
Hiç sıkıntı değil, hiç sıkıntı değil.
Dubleks değil.
İstediğin İkisini de yapabiliriz.
İçeride merdiven, dışarıda merdiven yapabiliyorsunuz. Tamam.
İçeriden merdiven, dışarıdan merdiven.
Tamam.
Banyomuz, tuvaletimiz de burada. elli altı metrekarelik olduğu için müşterek banyo tuvalet yaptık.
Evet.
Görüldüğü gibi.
Şey olmamış. Bura açık mı böyle bu?
Duşakabin mi?
Duşakabin.
Müşteriye ait onlar.
Duşakabin müşteriye mi ait?
Müşteriye ait.
Onu ben
Arzu etmeniz halinde alır gelir takarız.
keşke onu da getirip taksaydınız, verirdik ve farkını verirdik Seçim Bey.
İşte sen söylemedin, biz de.
Ya ne bileyim arkadaşım, ben bu kadar çabuk bitireceğim, bunu bugün bitireceğim bilseydim ben. O da takılsa olurdu.
E biz Bodrum'a tatile mi geliyoruz Hüseyin Bey? Ev yapmaya geliyoruz.
E, duşakabin yapılacak. Bunu ayrıyetten bunu kim yaptı? Bak şimdi bu zaman kaybı. Bunu, bunu adam ölçü alacak buraya değil mi?
Duşakabine mi? Yok, standart duşakabin koyacak.
Evet, evet.
Yeri uygun onun.
Hazır, hazır var mı buraya?
Evet. Teksenden, Kipa'dan, şuradan buradan bir yerden alıp tak diye bağlayabilirsin.
seksen santimlik duşakabinlerimiz var. Oval şeklinde. Buraya gayet güzel uyuyor.
Ha şeyler oluyor değil mi?
Evet. Şöyle tutsana bir.
O, o el olanı koyacak bunu, doğru.
Şu şekilde Hüseyin Bey.
Ha.
Bak şöyle geldiği zaman seksen santim şurada.
Evet.
Aynı seksen santimde şöyle geldiği zaman şuraya
Çok rahatlıkla sığar.
doksan uymuyor ama. doksan büyük gelir.
doksan da uyabilir. doksan da uyar.
Uyar mı acaba? Bak bakalım.
doksan da uyar.
Uyum, uymaz. Baksana nereye geldi?
seksen beşlik kullandığın zaman oval şeklinde bu şekilde tam kurtarır.
Kurtarır.
Tamam, onları koyacağız buraya. Ya keşke ya, ya onu
Ya söyleseydim ben takmaz mıydım? Sen hiç, hiç işin başına gelmedin ki.
o zaman.